İllallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Şu değil mi işte?
Germen lazım. Bir. Gel.
Burası sıkı biraz da.
Gel gel.
Hak kulunu sevince her sözü bülbül olur.
Bir müminin, bir imamın gerçekten artık sadece kendi bulunduğu mahalle, köy, ilçe, şehir değil, Türkiye değil, hatta dünyaya artık bir takım hizmetler götürmesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Olmaz Allah'ım
Rock müziği ve tasavvuf müziğini e, harmanlayarak, birleştirerek, tabiri caizse evlendirerek biz çok farklı, çok güzel eserlere imza atabileceğimizi gerçekten e, planlamaya başladık. Yani biz tamamen dünyevi olarak olaya bakmıyoruz. Yani uhrevi anlamda da biz olaya yaklaşıyoruz. Yani bizim olay, bizim grubumuzda ve e, projemizde sadece e, dünyevi bir takım beklentiler, dünyevi hedefler yok. Yani ahiret anlamında, uhrevi anlamda da gerçekten çok güzel beklentiler var. Dolayısıyla biz işte bu birlikteliği sentezleyerek Mevlana'nın gerçekten o, o felsefesi doğrultusunda e, herkesi kucaklamak istiyoruz.
Benim tarzım rock müzik evrensel olduğu için problem değil. Her kitleye ulaşabilecektir.
Rock mı olsun, pop, opera, türkü hiç önemli değil. Onlar sadece isimleri. Bana göre amaç çok önemli. Ne için yapılıyor? Ben çok mutluyum yani böyle bir şey yapıyorsa ve faydası olursa benim için büyük bir mutluluk.